Bakalım. Yine şu ilk modeldeki gibi 4 ilmek yarım modelden başlıyorum. Baştaki ilmeğimi örmeden alıyorum, ipimi öne alıyorum. 7 ilmek ön pat ilmeğimi örüyorum. Burada ilmeklerimizi sayalım arkadaşlar. Modelimiz kayma yapmasın. Şimdi 7 ilmekten sonra bakın. 1 2 3 4 ilmek düz ördüm. Bir artırdım. 2 ilmeğin içerisinden bir ilmek aldım. 6 ilmek düz öreceğim. 1 2 3 4 5 6. Bir artırdım. 2 ilmeğin içerisinden bir ilmek alıyorum. Bu ilmeğimden başka 6 ilmek düz örüyorum. 1 2 3 4 5 6. Bir artırdım. Burada 2 ilmeğin içerisinden bir ilmek aldım. 6 ilmek düz öreceğim. 1 2 3 4 5 6. Bir model bitiyor ya, diğer modele başlarken ilmeklerimizi sayarsak modelde kayma olmaz. Bu şekilde ne yapıyoruz? Diğer taraftaki hemen şöyle göstereyim, sıra sonundaki şu 7 ilmek pat ilmeğin dibindeki 4 ilmek kalana kadar örüp geliyoruz arkadaşlar. Evet, son yarım modele kadar geldim. Burada 5 ilmeğim kaldı biliyorsunuz. Hani 4 ilmek kalana kadar dedim ya. Şimdi bir artırdım. Bu iki ilmeğin içerisinden bir ilmek aldım. Bu bir ilmeğimle beraber burada 4 ilmek örüyoruz. Bu 1 2 3 4. Yarım model biliyorsunuz. Hani burada 6 ilmek eksilttiğim ilmekten başka, burada da eksilttiğim ilmekten başka 3 ilmek. Yani örgünün başında da 7 ilmek pat ilmekten sonra 4 ilmekle başlıyoruz. Bitişte de 4 ilmek. 7 ilmek ön pat ilmeğimi örüyorum. Daha sonra örgümün arka tarafından gördüğüm tüm ilmekleri ters örüp geliyorum. Örgünün ön yüzünden ikinci modelin üçüncü sırasını beraber çalışıyoruz. Bu ilk sırası, arkadan ördüğümüz zaman ikinci sırası, ön yüzünden üçüncü sırayı beraber çalışalım.